E, şimdi bu sene on altıncısını yapıyoruz. E, yarışmamız e, Almanya'dan start alacak. E, sekiz ülkeden yaklaşık kırk araç, seksen yarışmacı katılıyor. Ve bunların yüzde doksan dokuzu Avrupa Birliği vatandaşı, işte İsrail, Ürdün ve Türk takımlar da olacak. E, amaç e, zaten e, Türkiye'nin e, Avrupa Birliği girme yolundaki ve tanıtımı olsun ve Türkiye'nin turistler tarafından tanınmamış yerlerini biz götürüyoruz. Burada bizim yarışın en büyük e, özelliklerinden birisi hız yok bizde. E, ödevlere dayalı bir e, organizasyon.
And respectful welcome to you all on behalf of TÜVTÜRK family. Uh, as TÜVTÜRK, we joined the rally throughout the years. It's a very important and valued event for us. Since over ten years, we are participating to this organization and supporting to this organization. And we traveled to various geographies, from Germany to Slovenia, from Istanbul to Cappadocia, from uh, Dalian to Jordan. Uh, today, we are very happy to meet with you here again in Brussels. As TÜVTÜRK, we define our mission as to contribute to the traffic safety of our beautiful country, Turkey.
Tekrardan başlattığınızda buraya geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ama Nadir Bey'den sözü aldık değil mi? Artık seneye inşallah Brüksel'den başlayacak, Avrupa'nın başkenti diye.
Her zaman.
Tamam, harika. Ben de bu önemli ralliyle daha önceki görevimde de Bulgaristan'dayken e, bir araya gelmiştik. O zaman e, Türkiye'den önceki son durakta bizlere uğramış olmuşlardı. Şimdi de ilk durakta e, buradan başlıyorlar.
E, tebrik ediyorum. Bu artık kurumsallaştı ve çok da önemli bir faaliyet oldu. E, Türkiye'de çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca bunun tabii en büyük destekçisi e, Sayın Bakan Yardımcısı A B Başkanı e, Büyükelçi Sayın Faruk Kaymakçı. Ona da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz.